Haftanın konusu yönlerimiz. Yönleri bilmenin bizlere sağlayacağı faydalar neler olabilir? Gelin bir göz atalım. Bulunduğumuz yeri tarif edebilmek veya bir yeri bulabilmek için yönlerden yararlanırız. Evimizin, okulumuzun ya da gideceğimiz bir yerin bulunduğumuz yere göre tarifini yönleri kullanarak yaparız. Doğada dolaşırken yön bilgimiz sayesinde gideceğimiz yere kolayca ulaşabilir ve kaybolma tehlikesi yaşamayız. İlimizin, bölgemizin, yurdumuzun ve komşularımızın konumunu belirtirken de yönlerden yararlanırız. Karagöz'e yönleri bulma konusunda yardım etmek isteseydiniz ona hangi önerilerde bulunurdunuz? Yönünü en kolay ve doğru bir şekilde pusulayla bulabileceğini önerirdim. Öncelikle şunu bilelim çocuklar, konum nedir? Yeryüzündeki bir noktanın yakın ya da uzak çevresine göre bulunduğu yerdir. Çevremizdeki bir yerin konumunu belirlerken yönlerden yararlanırız. Nerede olduğumuzu bilmek, bulunduğumuz yeri tarif edebilmek veya bir yeri bulmak için yönlerden yararlanırız. Evimizin, okulumuzun tarifini yaparken belli bir yere göre konumunu söylememiz gerekir. Bu zaman da yönlerden faydalanırız. Ayrıca yaşadığımız şehrin, bölgemizin, yurdumuzun da yerini belirtirken yine yönlerden faydalanırız. Dört ana ve dört tane de ara yön vardır. Ana yönler doğu, batı, kuzey, güney. Ara yönler kuzey doğu, kuzey batı, güney doğu, güney batı. Yönümüzü bulmak için kullandığımız birden çok doğal yöntem vardır. Bunlardan biri güneşin konumundan faydalanmaktır. Coğrafi yönler güneşin doğduğu ve battığı yere göre düzenlenmiştir. Güneşin doğduğu yöne doğu, battığı yöne ise batı denir. Eğer yüzümüzü güneşin doğduğu yöne yani doğuya bakacak şekilde çevirip kollarımızı da yanlara doğru açacak olursak sol kolumuz kuzeyi, sağ kolumuz güneyi gösterir. Yani özetle çocuklar, yüzümüzü güneşin doğduğu yöne çevirip kollarımızı yanlara doğru açtığımızda önümüz doğu, arkamız batı. Sol kolumuz kuzey, sağ kolumuz güney yönünü gösterir.
Çubuk yöntemi ile yön bulma. Çubuk yöntemi ile iki farklı şekilde yönümüzü bulabiliriz. Düz araziye dik olarak yerleştirilen çubuğun gölge uzunluğu öğle saatine yakın belli aralıklarla ölçülür. Çubuğun gölge uzunluğu öğle saatine kadar sürekli kısalır. Tam öğle saatinde en kısa olur ve bu saatten sonra uzamaya başlar. Gölge boyunun en kısa olduğu an gölgenin ucu kuzeyi, arkası ise güneyi gösterir. Diğer bir yöntem, bu yöntemde düz bir yere dik olacak şekilde bir çubuk dikilir. Çubuğun o andaki gölgesinin ucunun olduğu nokta işaretlenir. yirmi yirmi beş dakika bekledikten sonra çubuğun gölgesinin yeni ucunun bulunduğu nokta da işaretlenir. İşaretlenen noktalar bir doğru parçası ile birleştirilir. Bu doğru parçasının ilk işaretlenen ucu batıyı, ikinci işaretlenen ucu ise doğuyu gösterir. Diğer bir yöntem kutup yıldızından yararlanarak yön bulma. Bulutsuz gecelerde yönümüzü kutup yıldızı ile bulabiliriz. Kutup yıldızı daima kuzeyi gösterir. Kutup yıldızı dışındaki diğer tüm yıldızlar gökyüzünde hareket ediyormuş gibi görünürken kutup yıldızı yerini değiştirmediği için bu yıldıza demir kazık da denir. Diğer bir yöntem yosunlar. Yosunun bulunduğu yüzey daima kuzeyi gösterir. Diğer bir yöntem karınca yuvası. Karıncalar yuvalarını kuzeyden esen soğuk rüzgarlardan korumak için kuzey yönüne toprak yığarlar. Dolayısıyla yuvanın girişi güneydedir. Mezarlıklar ve saat yöntemi. Müslüman mezarlarında baş taraf batıyı, ayaklar doğuyu gösterir. Kolumuzdaki mekanik saatten faydalanarak yön bulma. Bunun için saatimizin akrebini güneşin bulunduğu yöne doğru tutmamız yeterlidir. Bu durumda saatin on iki noktası ile akrep arasındaki açının tam ortasından geçen, geçtiği sayılan bu çizgi güneyi gösterir. Güneye sırtımızı da dönersek yüzümüz kuzeyi gösterir.
Pusula yöntemi. Yönleri en kolay şekilde pusula kullanarak bulabiliriz. Saate benzeyen pusulanın ortasında sağa sola hareket eden bir ibre vardır. Bu ibrenin ucu renklidir. Pusula yatay olarak tutulduğunda renkli uç daima kuzeyi gösterir. Küresel yer belirleme sistemi. Bu sistem çocuklar uydular üzerinde çalışan bir teknolojidir ve cep telefonları aracılığıyla kullanılır. Her yerde tüm hava koşullarında çalışabilen G P S teknolojisi yer tarifiyle bize yardımcı olur. Çocuklar, bir etkinliğimiz var. Aşağıda Ender'in tepeden görünüşünü ve durduğu yerde öğle vakti oluşan gölgesini görüyoruz. Gölgesinden hareketle Ender'in çevresindeki yerlere gitmek için hangi yönlerde ilerlemesi gerektiğini belirleyelim. Elde ettiğimiz sonuçlara göre boşlukları dolduralım. Şimdi çocuklar, bu bizim öğrenmiş olduğumuz bu videodaki bilgilerin de tekrarı olacak. Şu bilgimizi hatırlayalım. Bir gölge en kısa öğle zamanı olur. Öğle zamanındaki bu kısa gölgemizin yönü ise çocuklar kuzey tarafı gösterir. Peki yüzümüz kuzeye dönükse çocuklar sırtımız güneyi gösterir. Sağ kolumuz doğuyu, sol kolumuz batıyı gösterir. İlk cümlemize göz atalım. Ender futbol sahasına gitmek için önce batıya, daha sonra da güney yönünde ilerlemelidir. İkinci cümlemiz, Ender okula gitmek için önce kuzeye, daha sonra da doğu yönünde ilerlemelidir. Ender büfeye gitmek için önce batıya, daha sonra da kuzey yönünde ilerlemelidir. Ve son olarak Ender eve gitmek için önce güney, daha sonra da doğu yönünde ilerlemelidir.